Büyükanne der ki, yemek senin için değil, yemek ister misin? Sonra yemek yemeye gidiyor ve torunu büyükanneye diyor ve devam ediyor, kurabiye yemek ister misin? Git ye. Kayınvalide gelir ve der ki oğlum evde çok yalnızım, biraz seninle burada yaşayabilir miyim? Gelin cevap vermiş, tabii ki kayınvalide, burada boş bir oda var ve bizimle yaşayabilirsin. Gelin kayınvalidesinin çantasını almaya gider ve senin için alayım mı, der. Kayınvalide cevap verdi, hayır oğlum anneme götürür müsün? Diyor ki, tabi anne, sevgiler anneme biraz kahve uzat lütfen. Karısı onaylar ve çocuklarına büyükannelerine merhaba demelerini söyler. Kayınvalide çocuğa sarılır ve şöyle der, merhaba kedicik. Kız yaklaşıp merhaba babaanne deyince, merhaba anneanne, ben senin anneannen değilim, sen benim oğlumun kızı değilsin, sen sadece ananın kızısın ve şimdi bana nimetten geliyorsun der. Ve bana sarılmak istiyor, hayır, torunum sadece Gabriel ve şimdi bana büyükanne diyerek bana sarılmak isteyip istemediğini görmek istiyor, bu yüzden merhamet et. Ve kızın annesi diyor ki, git dışarıda oyna. Kayınvalide diyor ki, ya sen? Ne kıyafet? Bu evli bir kadının giydiği kıyafet mi? Gelin cevap verdi, giysilerimin nesi var? Evin içindeyim ve kayınvalide diyor ki, saçma, dışarıdaki bacaklara bak ve oğlum bunu görüyor ve hiçbir şey söylemiyor. Gördüm ki hafif kalmam gerekiyor, zevkime göre çok gevşek. Kayınvalide diyor ki, ne yapıyorsun? Gelin cevap vermiş, ben burayı temizliyorum ve kayınvalide, Allah aşkına, bunu sana bu yeri temizlemen için getirdim ve diyor ki, bütün evi ve anneyi paspasladım. Lay diyor ki, paspas mı yaptın? Şu zemine bir bak ne kadar iğrenç, Allah aşkına değil mi paspası bitirdim demeyelim, bu zemin iğrenç, zavallı oğlum böyle bir evde nasıl yaşar ve kızı kayınpeder der ki, mutfağı temizleyebilir misin? Bezi uzattığımı mı? Kayınvalide cevap vermiş, hayır şimdi meşgulüm, şimdi duş alacağım, kusura bakma ama temizlemeyeceğim, hayır, sen bu yeri temizle sonra lavaboyu temizle ve gelin diyor ki, bulaşıkları yıkayamıyor musun? Kayınvalide cevap vermiş, canım istemiyor ve daha erken kalksaydın her şey hazır olurdu, merhamet et. Kız diyor ki, büyükanne, burada ikimizin arasına mı oturalım? Cevap verdi, ortada oturan kız umursuyor, sana zaten büyükannen olmadığımı söyledim ve bana büyükanne demeyi bırak lanet olsun, ben senin büyükannen değilim, bu benim torunum, sen değilsin, bu yüzden merhamet et bak ne kadar sıkıcı bir kız, nasıl bu kadar sıkıcı olabiliyorsun ve bu kadar iyisin değil mi torunum ve o sıkıcı kız.
Kız annesine gider, annemle burada kal, mutfağı temizlememe yardım et, der. Koca gelir ve der ki, merhaba aşkım. Cevap verdi, ah aşkım, Tanrı'ya şükür geldin, seninle acilen konuşmam gerekiyor ve koca diyor ki, neler oluyor? Biraz sonra kayınvalidesi belirir ve der ki, merhaba oğlum, geldin mi? Diyor ki, merhaba anne, nasılsın? Diyor ki, çok çalıştın mı? Diyor ki, görmen için bazı resimler getirdim, yatak odasına gidelim mi? Koca karısına onunla oraya gideceğimi söyler ve karısı cevap verir, konuşmayacağız ve kayınvalide der ki, onunla sonra konuşursun. Yatak odasında diyor ki, bu fotoğraflar annemde eski ve diyor ki, evet çok ama sana bir şey söyleyeyim ve aslında sana bir fotoğraf göstermek istemedim ve dedi ki, o neydi? Cevap verdi, sana Tamara'dan bahsetmek istiyorum ve o diyor ki, peki ya onun? Anne der ki, Paulo, evi temizlemiyor, hiçbir şey yapmıyor, öğleden sonra ikide öğle yemeği hazırlıyor ve çocukları aç bırakıyor, beni aç bırakıyor ve Paulo diyor ki, zor anne ve diyor ki, o gerçekten yumuşacık Paulo, giydiği kıyafetleri gördün mü? Paulo diyor ki, peki ya bu? Evde ve kısa kıyafetler giymeyi seviyor ve şöyle diyor, önemli değil, evli kadınlar bu kıyafetleri giyemez, hayır, sen bir erkeksin, ona kızmalısın ve yapmaması gerektiğini söylemelisin. Bunu tak ve diyor ki, Tamara anne mükemmel bir eş ve harika bir anne ve harika bir ev hanımı. Anne sence bu evi temiz tutmak kolay mı? O evin büyüklüğüne bakın ve diyor ki, dikkatli ol, bence Gaya'yı alıyorsun, o seni aldatıyor olmalı ve Paulo diyor ki, ne zaman? Bakılması gereken iki çocukla mı? Paulo akıllı ol, sana söylüyorum ve o diyor ki, bence abartıyorsun ve o, değilim, akıllı ol diyor ve o diyor ki, Tamara'yı henüz iyi tanımadığın için, ama ne zaman anlayacaksın, göreceksin, o harika bir insan, o mükemmel ve harika bir anne ve diyor ki, hoşumuza gittiğinde doğru düşünemiyoruz ve seni uyarıyorum ve Paulo diyor ki, bilmiyorsun Tamara, göreceksin. O mükemmel bir kadın ve senden bir iyilik isteyeceğim, bugün dışarı çıkmam gerekiyor, Tamara'yı yeme götürmek istiyorum ve çocuklarla. Kalabilir misin? Diyor ki, hala onu memnun etmek, onu yeme çıkarmak istiyor ve şöyle diyor, sorun ne? Benim için çocuklara bakar mısın? Tamam der ama senin için bakacağım, o kız bunu hak etmiyor. O da diyor ki bak ben markete et almaya gidiyorum, sen yap çocuklar için akşam yemeği ve onu yeme çıkaracağım ve başını sallıyor. Paul konuşuyor, aşk. Harika bir fikrim var, bu akşam yeme çıkacağız ve annemle çoktan konuştum. Marketten biraz et almaya gideceğim, o da çocuklara yemek hazırlasın ve sen ve ben gidiyoruz özel bir gece geçirmek için ve Tamara der ki, tamam tatlım, oraya git ve bugün ona her şeyi anlatacağım ve bu saçmalığa bir son vereceğim. Biraz sonra kayınvalideniz belirir ve der ki, hey haydut, yemeğe mi çıkıyorsun?
İyi yemek yapmıyorsun, yapmıyorsun, İyi bir kocadan ne haber, burada senin çocuklarınla kalıyorum, sence bu doğru mu? Tamara, bu kayınvalide nedir? Neden benimle böyle konuşuyorsun? Sana hiçbir şey yapmadım ve o cevap verdi, ne yaptın? Hala soruyorsun, oğlumla evlendim, hayatına son verdim ve hatta çantamdaki o kızı sana büyütmesi için getirdim, sadece insanları sinirlendirmesini bilen ve hala ne yaptın diye soran o iğrenç ve sinir bozucu kızını. Tamara der ki, vay be, ama seni çok seviyor ve seni büyükannesi gibi görüyor ve sen ona bunu yapıyorsun, böyle konuşuyorsun ve kayınvalidesi diyor ki, o kız beni seviyor, beni sevmesi umurumda değil, ondan hoşlanmıyorum ve benim için önemli olan da bu, ona katlanamıyorum ve biliyor musun, bana bir iyilik yap. Oğlumun hayatından çık ve o sinir bozucu kızı yanına al ve oğlumun kendi hayatını yaşamasına izin ver hayat. Tamara, bunu bitirmem gerek, der. Tamara şöyle der, sonra Paulo geldi, ona doğru yürüdü ve şöyle dedi, aşkım, seninle konuşmam gerek. Artık annenin burada kalması mümkün değil ve Paulo şöyle diyor, peki şimdi ne oluyor? Tamara Melissa'dan her zaman nefret ettiğini söyler ve Paulo, bu senin kafanda değil, değil mi, der. Diyor ki, Allah aşkına kafama ne takıldı, bütün bu durumu daha fazla kaldıramıyorum. Büyükanne der ki, ne yapıyorsun kızım? Cevap verdi, kurabiye yiyorum ve büyükanne diyor ki, kurabiye yiyorum, bu kurabiye bir toruna ait ve kız diyor ki, ben sadece biraz aldım ve o diyor ki, umurumda değil, onun için değil, yemek yer misin, yemek ister misin? Yemek için oraya git ve kız der ki, büyükanne dur ve büyükanne, durmam ve yemek istersen yerden ye. Paulo çığlıkları duyar ve şöyle der, bu çığlık da ne? Burada neler oluyor? Buraya gel tatlım. Maya, burada neler oluyor, ne yapıyorsun? Cevap verdi, o iğrenç kız, her şeyi yere attı ve kız şöyle dedi, baba ben değildim, oydu ve Tamara şöyle dedi, Paulo'suna inanıyorum, bunu sana şimdi dışarıda anlatıyordum ve her gün yapıyor bunu kızımıza söyler ve Paulo der ki, aman Allah aşkına anne, neler oluyor? Diyor ki, baba. Bu kızın sana baba demesini hala kabul ediyor musun? Ve sen hala onun tarafında mısın? Olamaz, yere attı, iki kurabiye fırlattı ve gerisini ben attım ve çünkü o kız sıkıcı, iğrenç, tıpkı annesi gibi ve bunu göremiyor musunuz? Benimle gidelim mi? Paulo der ki, anne Allah aşkına, Melissa'ya bebekliğinden beri bakarım ve o benim kızım ve onu sanki benimmiş gibi seviyorum ve bak anne böyle olmuyor, sen çabalıyorsun. Evliliğimi mahvedersen eşyalarını alıp gitmeni istiyorum ve anne, ben gideceğim ama çok pişman olacaksın ve sen eşyalarımı aldıktan sonra ben de almayacağım. Tamara aşkım, bunu da söylemene gerek yok, der ve Paulo, evliliğimizi mahvetmesine imkan yok ve kimsenin kızımı eleştirmesine asla izin vermem ve kimse ilişkimizi bozamaz, seni seviyorum, der.